Abi bu patron da bizim patron da vicdan yok ya. Kaç saattir çalışıyor ya. Çalışıyor. Çalışın diyor daha ya. Çalıştırıyor. Elimiz kurudu ya. Ecik dinlensek bizim de hakkımız. Ya abi duydun mu? Türkiye iş kazalarında ilk 10'a girmiş. Tabii ki de oğlum. İş güvenliği yok. Ulan adamın bacağından tutuyor, çekiyor, inşaattan düşüyor. Pantolon elimizde kalıyor adam. Ölüyor, Allah rahmet eylesin oluyor. Ay ondan sonra hoca mezan okunuyor. Bugün denetleme geleceğimiş. Gelecek de fayda yok kardeşim. Bu dünyada yanar döner olmuşlar. Ya belki işe yarar. Bakalım ne olacak. Abi. Abi. İnşaattan düştü de. Kim? Ulan oğlum iyi ki şey gelmedi lan. Müfettiş. Şey gelmedi, denetimci. Müfettiş mi denetimci mi işte neyse. O gelmedi. Atın gitsin çöpe, tazminat vermek iste vermeyin. Vay hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz canım benim ya. Siz neredesiniz? Gözümüz yollarda kaldı ya. Geldim işte, geldim. Tamam hoş geldiniz ya. Yolunuza güller dökeyim. Tamam abartmayın. Tamam abicim abartmayın. Lan buranın nesine adam? Sus abi sus, duyar. Duyuyorum zaten. Vay abim duy zaten ya. Git bize iki tane kahve getir. Ha. Şevket abi aşağı düştü abi. Şevket abi aşağı düştü. Hem baretsiz hem iş güvenliği yok. Aşağı düşmüş. Ya hiç iş güvenliği takmayan birisiydi kardeşim. Yo takan birisiydi. Kardeşim sen yanlış biliyorsun. Onu Mehmet abiyle karıştırdın. Mehmet abi iş güvenliğine önem vermiyor. Şevket abi veriyordu. Kardeşim yazarım. Şöyle halletsek. Aa para varsa iş değişir. Ulan menfaat dünyası olmuş be. Neyse. Kaptım parayı cebe koydum.
10 tane çimento yıktım ya. Bir elim ağrıdı. Bir su versene. Su kalmadı abicim, gelecek ama. Lan bu nasıl bir patron ya? Maaşımızı geç yatırıyor. Onu bunu anladım. Maaşımızı geç yatırıyor. Türkiye abi, patron. Denetimci abi, patron. Türkiye Türkiye iş kazasında abi ilk ona girmiş denetimci abi, patron. Allah Allah. Girsin kardeşim, bize ne? Türkiye iş kazasında denetimcilikte ilk ona mı girmiş? Bunu yazabilirim. Ya kardeşim yaz ya. Ne olacak? Girsin. Allah ölenlere yardım etsin. Sen şu parayı al. Denetim geldi. Bizim patron çok ceza yer. Hiç sanmıyorum ya. Ulan insan bir ortalığı gezer bakar. O da doğru ya. Kaç kere girdim. Para verirken gördüm. Rüşvet. Türkiye'de hayatımız rüşvet olmuş. Dur daha ne göreceğiz. Patron kahve istediydi, ben götüreyim. Hele götürürsün kardeşim. Çimentoları yıkalım. Abi 82 yaşındaki adam inşaattan düşmüş. Kim? Menderes abi. Lan Menderes abi emekli olmadı mı? Ayrılmadı. Ayrıldı. Ayrıldı ya. Abi adamı 50-82 yaşına kadar sigortasız çalıştırmışsın. 82 yaşına kadar sigortasız çalıştırmak demek ki. Bunu yazdım. Al al al. Hadi kahveye getirsin dede. Ulan ben bu kaç yok oldum bu adama ya. Tamam, sakin ol, sakin. Elbet bir gün adalet yerini bulacak. Bulacak da çok zor bulacak. Neyse ben kahvelerini. Patron kahveleri pişiyor da hızlıca yanına geldim. Serdar abiye bıraktım da. Başka isteğiniz var mı? Yok kardeşim. Bütün işler de git sen yap. Önce bizim bir de çay yapın. Yanında bir de kahve, bir de su. Tamam mı? Onları getirin. Tamam mı? İşte. Yok yok yok. Ben o pis ellerle çay içmem. Kahve içmem, su içmem. Ben en azından bu pis ellerle temiz para kazanırım. Sen gibi kirli parayla cebimde gezmiyorum.